Necmi! Ah, gel bakayım. Ben de seni arıyordum. Bir görüşmem var. Beni sen götürsene. Zaten Cemal bugün bütün gün konaktan çıkmaz.
Tabii Raci Bey. Ben hemen arabanızı alıp geleyim garajdan o zaman. Anahtar kontakta mı?
Evet.
Tamam, hemen geliyorum.
Necmi anlat bakalım ya. Nasıl gidiyor? İstanbul'a alıştın mı?
Vallahi henüz pek gezemedim Raci Bey. Ya hemen çalışmaya başladım ya. Ama yanlış anlaşılma olmasın yani. Ben halimden memnunum. Konak çok güzel. Hepiniz böyle çok saygıdeğer, kibar insanlarsınız yani.
Sağ ol. Biz de seni sevdik. Aa, mesaj gelmiş görmemişim ya. Hay Allah, toplantı. İptal oldu görüşme. İnsan bir arar söyler ya.
Ne yapalım Raci Bey? Geri mi dönüyoruz?
Yok yok, geri dönmeyelim. Ben bütün gün konakta oturmaktan bıkarım. Aç mısın? Seni yemeğe götüreyim ha. Şöyle baş başa bir yemek yeriz. Eğer İstanbul'u gezmeye başlamadıysan bu noktadan başlamalısın. İstanbul'un en iyisi.
Hakikaten mi Raci Bey? Beni yemeğe mi davet ediyorsunuz?
Tabii oğlum, ne var ya? Yani gideriz, iki lafın belini kırarız, oturur sohbet ederiz. Ben öyle senin bildiğin patronlardan değilim oğlum.
Vallahi sağ olun Raci Bey.
İyi, şuradan devam et bakalım şimdi.
Uğur abi senin de Süpermen olman lazım. Konağımızı korumamız lazım. Düşmanlar saldırıyor. Benim pelerinim yok ki, nasıl uçacağım? Pelerinsiz Süpermen olmaz ki. Annemin odasına bakalım, belki vardır. İyi fikir. Ne bulabiliriz? Bak bu annemin pelerini olur. Tamam. Ahmet yardım et. Uğur abi bak bunu buldum. İyi fikir. Döndür. Düştü. Ahmet yardım et, toplayalım.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Ne karıştırıyorsunuz? Hı?
Yok karıştırmadık. Bir şey arıyorduk, yanlışlıkla düştü.
İyi tamam, ben toplarım. Evet, çünkü çok tatlıyım.
Gerçekten mi?
Koş. Koş.
Allah ne sakil kıyafetler bunlar ne böyle ya? Öf ya. Hı? Aa, Mahir'e bak sen, romantik. Seninle bir gün buradan İstanbul'u izleyeceğiz sevgilim.